Enflasyon rakamlarının açıklanmasını bekliyoruz. Rakam gelecek. Biraz önce biraz konuşmaya başladık. Tabii emeklileri çok yakından ilgilendiren başlıklardan bir tanesi enflasyon rakamlarının açıklanacak olması. Bakayım sayfayı TÜİK'in sayfasında açtı. 2 dakika 20 saniye kalmış durumda. Biz o zamana kadar ne olabilir diye konuşalım. Ekim ayı enflasyonu 2 dakika içinde gelecek.
Evet, yani birinci bölümde söylediğim gibi 2,5'un üzerinde bir enflasyon beklentisi var Ekim ayı için. Tabii biz burada biraz da 4 aylık enflasyona bakacağız. 3 aylık enflasyon 7,5 civarında gelmişti. Dolayısıyla Temmuz'dan Aralık'a kadar oluşan 6 aylık enflasyon emeklinin, memurun, işte dulun, yetimin neyse o maaşların tamamını belirleyecek bir oran. Dolayısıyla bugün açıklanacak enflasyonla birlikte 4 aylık enflasyon oranı da ortaya çıkmış olacak. Bunun üstüne 2 veri daha ekleyeceğiz. Yani Kasım ve Aralık enflasyonlarını da ekleyeceğiz. 6 aylık enflasyon belli olacak. 6 aylık enflasyon SSK ve Bağkur emeklisinin 6 aylık enflasyon artışını belirleyecek. Yani ocağın ilk 6 ayında alacağı artışı belirleyecek. Memurlar ve memur emeklileri açısındansa enflasyon farkını belirleyecek. Enflasyon farkı alacakları artık kesinleşti. Çünkü Temmuz'da %5 almışlardı. Onun üstünde oluşacak her enflasyon onlara fark olarak ödenecek. Tahminlerimizi bir kere daha tekrarlayalım. İşte 6 aylık enflasyonu 13-14 aralığında bekliyoruz. Memur ve memur emeklilerinin artışında 19-20 civarında bekliyoruz yıl sonunda. Tabii bu 6 aylık dedim. Temmuz 2026'da yeniden bir artış olacak. O yüzden hani yıllık enflasyon işte %33 çıktı da niye bize %15 civarında bir artış geliyor denildiği zaman 6 aylık olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla bir 6 ay sonra tekrar bir enflasyon artışı daha yapılacak. 34 saniye <laughs> kaldı bu arada. <laughs> Tabii inşallah açılır sayfa çünkü çok yükleniyor.
Evet, yoğunluk oluyor.
Gelen bilgiyi de buradan yorumlayalım. Önemli olan dediğim gibi 4 aylık enflasyon. Bu arada bugün açıklanacak enflasyon oranıyla birlikte 12 aylık ortalama da ortaya çıkacak. Bu da bu ay kirasını yeniden belirleyecek, sözleşmesi biten ev ve iş yeri kiracıları açısından da artış oranı ortaya çıkacak. Biliyorsun %40'lara kadar geriledi o. Yeniden %40'ın altına düşecek öyle gözüküyor. Özellikle Ocak ayından sonra 30'lu rakamları da görebiliriz kira artış oranında. Biliyorsun ondan daha fazla kira artışı yapılamıyor. 12 aylık ortalamalara göre yapılıyor.
Geldi mi? Ben de bir yandan açmaya çalıştım ama yok.
Evet ama açılmıyor, evet.
Olmadı. Geldi mi?
2,55.
2,55.
Evet, tahmin ettiğimiz gibi 2,5 ve üstünde bir enflasyon
Tam tahmin ettiğiniz gibi çıktı.
Bu Ekim ayı enflasyonu %2,55 oldu. Gelen rakam bu. Sizde de açılmadı değil mi? Bende de açılmadı.
Evet, açmaya çalışıyorum ben de.
Yıllık %32,87.
Evet, orada da bir düşüş trendi devam ediyor zaten. Hem yıllıkta düşüş trendi devam ediyor. Aylıkta da geçtiğimiz aya göre yine bir düşüş trendini görmüş olduk. Dediğim gibi hani bu işte kış aylarının gelmesiyle birlikte bir yükseliş de burada gördük. Şimdi Meftun'dan da bazı rakamlar geldi. Onları
O bize gelen rakam işte söylediğim. Tüketici fiyat endeksi TÜFE yıllık %32,87, aylık 2,55 artmış durumda.
şimdi tabii dediğim gibi Kasım ve Aralık enflasyonları da geldiği zaman yine yıl sonunda %30'lar civarında bir yıllık enflasyonu karşılamış olacağız. Bu da aslında emeklilerin maaş artışını, yani SSK Bağkur emeklisinin maaş artışının 13-14 civarında, memurlar ve memur emeklilerinin maaş artışında 19-20 civarında olacağını gösteriyor. Şöyle biraz hemen bakalım, 12 aylık ortalamalara göre değişimi de söyleyeyim. %37.15 oldu. Yani kira artış oranı da 37.15'e geriledi. Geçtiğimiz yıl 62.02 idi. Neredeyse yarı yarıya 15
%37,15. Yani bu ay kontratı yenilenen iş yerleri ve ev yerlerindeki kira artış oranı %37,15 üzerinden hesaplanacak.
artış oranı. Evet, %37.15'ten daha fazla arttıramayacaklar. Geçtiğimiz yıla baktığım zaman bu 12 aylık ortalama 62.02'ymiş. Yani neredeyse yarı yarıya bir düşüş olmuş. Yani geçtiğimiz yıl Ekim ayında kirasını yenileyen %62 arttırırken şimdi 37 arttırdı. Yıl sonuna doğru da bu rakamın yeniden 30'lu rakamlara ineceğini zaten az çok söylemiştim. Şöyle baktığımız zaman da zaten gıda ve alkolsüz içeceklerde bir artış görülüyor. Giyim ve ayakkabıda bir artış görülüyor. Dediğim gibi konut burada yine etkisini göstermiş. %56'nın üzerinde bir artış, yani enflasyonu besleyen konut ve kiralar olmuş. Şimdi 4 aylık enflasyon oranı da az çok %11-12'ye yaklaşmış oldu bu rakamla birlikte. Öyle gözüküyor ki yıl sonu hedefleri tutacak emekliler açısından baktığın zaman.
Şimdi bir yandan hedeflenen bir gidişat yolu var. Cevdet Yılmaz tek haneliğe düşecek diye bir açıklama yapmıştı hafta sonu.
Evet, zaten hedef oydu biliyorsun. Özellikle önümüzdeki yıl %20'li rakamları, ondan sonraki yılda tek haneyi hedefliyor zaten. Orta vadeli programda bunu söyledi. Dolayısıyla tek haneyi göreceğiz inşallah. Gidişat onu gösteriyor.
Şimdi siz orada rakamlara detaylı bakın, bir toparlayayım.
Olur.
Ben de elimdeki verileri toparlayayım. Faruk abi biraz rahatlatayım. TÜİK'ten geldi açıklama. İlk olarak şunu söyleyelim. Ekim enflasyonu %2,55. Beklenti de bu yöndeydi. Beklentiye uygun geldi. Onu söyleyebiliriz. Yıllık enflasyon oranı da %32,87 oldu. Şimdi kira artış bedelleriyle ilgili hesaplamaya da bakılınca gelen bu enflasyon yıllık ve aylık bazdaki enflasyon oranı ile birlikte kira artışı da yine bu ay sözleşmesi olanlar için hem iş yerleri hem konutlar için söylüyorum, ev için söylüyorum. %37,15 oldu. Geçen seneye oranlamasına baktı Faruk abi bunun. Geçen sene %62,07 iken kira artışındaki oran ki vatandaşın en çok şikayet ettiği başlıklardan biriydi ve hala şikayet ettiği başlıklardan bir tanesi. Bunun için de yeni projeler yapılmaya başlandı. Sıkıntının farkındayız açıklamaları hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem kabinesi tarafından yapıldı. Bununla ilgili farklı yönlerde çalışmalar var. Buna yeni başlıklarda eklenecek sinyalleri verildi. Bu artış %62 iken şimdi gelen rakamla %37,15 oldu. Tabii milyonlarca kişinin beklediği bir rakam bu. Emekli ortalamasını 2 ay daha gelecek dedi Faruk abi ama aşağı yukarı bir tahminde de bulundunuz. O rakamı yazamadım.
Şimdi 4 aylık enflasyon da belli oldu. Onu da söyleyeyim.
Tamam, şimdi emekliye 4 aylık şu an gelen enflasyonla birlikte ne oldu?
%10,25 oldu.
%10,25. Üzerine bunun 2 daha gelecek.
2 ay daha gelecek. Öyle gözüküyor ki 13-14 tahminimiz tutacak. Memurlar açısından baktığın zaman bu 10.25'lik 4 aylık enflasyon onlara şu anda 5 puanlık bir enflasyon farkını da kesinleştirmiş oldu. Bu rakamlar cepte, yani kesinleşti. Dolayısıyla 4 aylık memur ve memur emeklisi artışı %16,55 oldu. 4 aylık SSK ve Bağkur emeklisi artışı da 10,25 oldu. Tekrarlayayım mı bunu?
Olur.
SSK ve Bağkur emeklisinin 4 aylık artışı 10,25, memur ve memur emeklisinin 4 aylık artışı da 16,55 oldu.
5,
Dolayısıyla hani aralarında bir 6-6,5 puanlık bir fark oluşacak demiştim.
16,55.
Şimdi 25'e göre SSK Bağkur emeklisinin en düşük maaşı da 18 bin lirayı geçmiş oldu.
Bu arada bunları iki veri haricinde söylüyoruz şu an, hesaplıyoruz.
Tabii tabii bu Ekim ayı itibariyle söylüyorum. Kesinleşmiş cepteki oranlar bunlar. Yani Kasım ve Aralık enflasyonu sıfır çıksa bile bu oranlar maaşlara yansıtılacak.
Evet.
Kasım ve Aralık tahminimizde tutarsa 13-14 öyle gözüküyor ki en düşük emekli maaşı SSK Bağkur'da 20 bin lirayı geçmiş olacak. Yani tabii herhangi bir refah payı vesaire eklenmezse, dolayısıyla verilerle söylüyorum.
Günleri geçmiş olacak. Biz şu an elimizdeki verilerle hesap yapıyoruz.
4 aylık enflasyon 10,25, 4 aylık SSK Bağkur emeklisi artışı 10,25, 4 aylık memur ve memur emeklisi artışı da %16,55 oldu.
Peki.
Bunlar kesinleşti. 5 puanlık bir fark da kesinleşmiş oldu bu noktada.
Bu arada şimdi mesajlarınızı da görüyorum. Şirket içerisinde de yolda da çok sorun oluyor. Yarın o başlığı konuşacağız Faruk abiyle. Söyleyeyim, bu annelerle ilgili bu doğum borçlanması çok fazla kafalarda soru işareti var ve gerçekten de bilmiyorlar. Yani
Çünkü bir yasa var şu anda, doğum borçlanması haricindeki diğer borçlanmaların oranı %45'e çıkacak. Bu değişmese bile zaten asgari ücret artacağı için yılbaşına kadar borçlanmayı mutlaka başvuru yapın diyorum ben.
işte ama şöyle bir şey var. Borçlanmayı nasıl yapacağını bilmiyor. SSK memur ayrım var mı bilmiyor. Diyor ki o zaman diyor işten çıksam tazminatımı mı alsam, karşılaştırma yapıyor, onu hesaplayamıyor. Çok soru var.
Doğru.
Yarın bu başlığı mutlaka konuşacağız, onu söyleyeyim. Bu sıcak...
Onunla ilgili güzel tablolar da var. Yani şunu anlatacağım ben yarın.
Evet.
200 bin liraya kadar bir kazancı nasıl elde edeceksiniz onu anlatacağım.
Bunu bu başta söylemiş olalım. Doğum yapacak, doğum borçlanmasından yararlanmak isteyenler için, tabii borçlanma yapacaklar için ama annelerden, anne adaylarından
Ve tabii askerlik borçlanması. Evet, borçlanmadan kastımız ne? Prim satın alacaksın.
çok soru geliyor. Gerçekten bilmiyorlar ne yapacaklarını.
Evet, emeklilik için prim satın alma miktarları artacak yılbaşında. O yüzden şimdiden başvuru yapmak gerekiyor. Arkadaşlarımız da verdi. Tekrar edelim. Kira zam oranı da 37,15 oldu Ekim ayıyla birlikte. Bu düşüş devam ettikçe bu da düşecek. Dolayısıyla hani bunun da enflasyona olumlu katkısı oluyor. Az önce söylediğim kalemlerde en önemli kalem yine konuttu, enflasyonu yukarı çeken. Dolayısıyla 2,55'lik, evet, konut.
Konut değil mi ilk kalem?
Konut, daha sonra giyim ve gıda geliyor.
Yani aslında işin özünde bu masada <coughs> sizin anlattığınıza geliyoruz, bizim konuştuğumuza geliyoruz.
Doğru.
Aynı gemide olmanın gerçeğiyle yüzleşiyoruz.
Doğru.
Vatandaş ne diyor? Yahu olmaz, %1500 artış yaşıyoruz, kiralarda sıkıntı var.
Aynen.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklamasını hiç unutmuyorum.
Duydum, sıkıntının farkındayım, çözümü üreteceğiz diye.
Evet ve üretiyorlardı.
Evet, sosyal konut projeleri bir önümüzdeki süreçle ilgili çok güzel başlıklar da konuşuluyor.
Yani şöyle düşün. Evet. Şimdi
Bazıları tepki gösteriyor ama o başlıklar işte devletin belirleyeceği kira oranları vesaire bence yani bir an önce yapılması gereken bir başlık.
aynı. Hayır çok. Bence de. Hatta belki bu 500 bin ileride 1 milyona çıksın.
Belki de.
Şimdi senin bir iş yerin var, bir şey satıyorsun, dürüst de bir satıcısın. Ama senin kira maliyetin artınca mecburen sattığın ürünlere de onu yansıtıyorsun. Bu böyle zincirleme olarak işte gıdayı da arttırıyor, giyimi de arttırıyor, enflasyonu arttırıyor. Yani maliyeti arttırıyor aslında.
İşte enflasyonla mücadeleyi de baltalıyor işte yani.
Sekteye vuruyor. Evet, doğru.
Bu yüzden hem bizim cebimizdekini hem devletin cebindekini bir yandan sömürmüş oluyor.
Aynı.
Aynı bu fahiş fiyatlardan bir farkı yok. İşte bu da kiradaki fahiş fiyat.
Doğru. Şimdi bu oranların arasında bir 6-6,5 puan fark var. Bu fark toplu sözleşmeden kaynaklanıyor. Onu da çok soruyorlar. Niye memura çok veriliyor da SSK Bağkur'a az veriliyor gibi bir durum yok burada. Onlar toplu sözleşmeye girdikleri için farklı oranlarda alıyorlar ama daha önceki uygulamalardan söyleyeyim ben. Hükümet burada eşitlik de yapmıştı daha önce. Memurlara SSK Bağkur'a eşitledi. SSK Bağkur'u memurlara eşitledi. Değişik uygulamalar oldu. Yine böyle bir şey olursa o zaman da biz yıl sonunda %20'li artışları konuşuruz. Bütün emekliler ve memurlar için.
Peki şu başlığı birazcık konuşalım. Ondan sonra konuğuma gideyim hemen. Şu annelerin doğum borçlanması ile ilgili bir böyle bir giriş yapın. Bir bilgiyi verin yani.
Olur. Şimdi şöyle, sadece annelerin doğum borçlanması değil, diğer askerlik ve yurt dışı borçlanmalar da var bunun içinde.
Evet.
Mecliste bir yasa var. Bu yasada şu anda %32 olan borçlanma oranları evet %45'e çıkacak.
Meftun borçlanmaya şey yaptı.
Yani işte atıyorum şu anda 8 bin lira öderken bir anda 11 bin lira ödemeye başlayacaksın.
Şimdi burada Bağkurlu, SSK'lı memur olması fark etmiyor.
Fark etmiyor. Yani gün satın alıyorsun, askerliği yapmışsın ya da çocuk doğurmuşsun. Dolayısıyla bu gün satın almanın maliyeti artıyor. Doğum borçlanmasında maliyet değişmiyor. O %32 kalacak, diğerlerinde %45 olacak. Ama değişmese de yılbaşında asgari ücret artacak. Netice itibariyle %30 civarında bir artış olduğunu düşün. Senin ödeyeceğin para da %30 artacak. O yüzden de ben diyorum ki şimdi başvurunuzu E-Devlet'ten yapın. Zaten 2 ay sonra, 1 ay sonra size ödeme emri geliyor. Orada da 2 aylık bir süre tanıyorlar. 3 aylık süreniz var. Paranız cebinizde yok. Ne yapayım ben şimdi ödeyemem diyorsanız şimdi ödenmiyor.
Evet.
Sadece başvuru yapıyorsunuz. O yüzden herkes başvurusunu 31 Aralık'tan önce yapsın. Hem asgari ücret artışından etkilenmesin hem de meclisteki bu oran yüksekliğinden etkilenmesin. Oran yüksekliği kötü bir şey mi? Kötü bir şey değil. Niye? Daha çok prim ödeyeceğiniz için ileride emekli maaşınızı da arttıracak bir unsur olacak. Çalışanlar için ödenen, iş yerinin ödediği primlerde de artış meydana geliyor. Bu da ileride emekli maaşını arttırıcı bir unsur olacak. Çalışanların lehine bir yasal düzenleme şu anda mecliste.
Peki şimdi biz bunun girişini yapmış olalım.
Olur.
Sizler de sorularınızı yine yollayın.
Bu tabloları anlatacağım. Dediğim gibi 200 bin liraya yakın kazancınız olacak.
Evet.
Mesela bir doğum borçlanmasına, bir askerlik borç...
Birine kadar yaparsa.
Evet. 31 Aralık'a kadar yaparsın.
Ne kadar kazancı olacak?
200 bin liraya yakın, yani 170-180 bin liraları bir çocukta bulan bir fark oluşuyor.
Büyük de bir rakam.
Neticede %30'luk bir artış.
Çocuk sayısı arttıkça da artacak mı?
Ne kadar çok borçlanma yaparsınız o kadar çok para ödersiniz tabii ki.
O zaman bu önemli bir başlık. Girişini yapmış olduk. Yarın bu tabloları tek tek konuşuyor oluruz.
Evet.
Şimdi sıcak başlığı da verdik. Ekim enflasyonu %2,55, yıllık enflasyon %32,87 oldu.
Şu oranları da söyle istersen.
Kira artışı %37,15. Buyurun.
10,25 4 aylık enflasyon çıkmış oldu. Bir daha söyleyeyim onu. Affedersin. Sen de notlar <laughs> vardı benim şimdi. Evet.
10,25 bunu SSK için söylediniz. Memur için de %16,55 dediniz.
55 dedim. Evet.
Ben notumu tutarım.
Evet, ben de şimdi açtım. 4 aylık artışlar böylece kesinleşmiş oldu.
Bunlar 4 aylık. Tabii Faruk abi ne dedi? Hem yeni rakamlar eklenecek üstüne hem de aradaki farkla ilgili bir şey yapılır mı o süreci daha konuşmak için erken göreceğiz denildi.
Göreceğiz.
Şimdi birazdan mı geldi bile. Bugün süper hızlısınız. <laughs> Faruk abi piyasalara da bakalım dediler. Önce altını istediler.
Bakalım.
Rejiden altın geldi.
Olur. Borsaya da bakarız. Altında küçük dalgalanmalar devam ediyor. İşte gram altın yeniden 5400 liranın üzerinde seyrediyor. Bir ara 5300 liralara kadar geri çekilmişti. Artık dalgalı bir seyir bizi bekliyor yıl sonuna kadar. Ama ana trend hep yükseliş, öyle gözüküyor. Hani bizim 6000 lira olur mu tahminlerimiz öyle gözüküyor ki yıl sonunda tutacak gibi. Hatta 6000 lirayı gördü ve geri geldi biliyorsun. Orada kar satışları oldu. Şu anda ons altınla at başı gidiyor gram altın.
Peki piyasaya da bakalım.
Dolarda çok hızlı bir hareket olmadığı için. Piyasa şimdi açıldı tabii. Enflasyon rakamlarının etkisini de piyasada göreceğiz. Orada da enflasyondaki düşüş gördüğün gibi borsaya da yansımış durumda. 1,5'luk bir artışla borsa açılmış oldu. 11.000 puanın üzerinde seyrediyor. Şimdi bilançolar geliyor. Bilançolar geldikçe borsada yeni hikayeler yazılacak ve borsada da yön yukarı öyle gözüküyor.
Peki o zaman konuşmaya devam edeceğiz.